Pantolon paçama attı ellerini. İzin vermedim. Kızdı. Dur evlat dur, ben alışkınım dedi. Ezildim, utandım kendimden. Altmışındaydı, ayakkabılarımı boyuyordu. Gecenin bir yarısıydı. Yüzündeki çizgiler anlamlı. Gülümseyerek sordu. Memleket evlat? Samsun amca dedim, Samsun. Konuşmak istemiyordum utancımdan. O başladı anlatmaya. Üç oğlum var evlat. Biri doktor, ikisi polis. Doktor olan çok benziyor sana. Altmışındaydı, ayakkabılarımı boyuyordu. Eziktim ve sordum. Peki neredeler şimdi? Bilmem dedi gülerek. Aramıyorlar beni, sormuyorlar. Arada bir iyi haberleri geliyor ya, boş ver gerisini. Değiştir evlat, değiştir dedi, vurdu ayağıma. Utanıyorlar benden. Boyacıyım ya hani. Bir keresinde hastaneden kovdu beni. Sana benzeyen, doktor olan yani. Pismiş üstüm başım, aldırmadı içeri. Yıllar oldu görmedim hiçbirini. Boğazım düğümlendi, yutkundum. Peki teyze yaşıyor mu bari amca dedim. Yaşıyor ya, yaşıyor dedi bak, karşıda o da. Ördüğü patikleri satıyor. Döndüm gösterdiği tarafa, nur gibi yüzü, tombul elleriyle patik örüyordu teyze. Erzurumluyum evlat dedi. Dadaşım yani. Yirmi yıldır yapıyorum ben bu işi. Çocuklarımı ayakkabı boyayarak okuttum ben. Sıktım dişlerimi ve sordum. Ya amca kızmıyor musun çocuklarına? Ya baksalar ya size. Hala ne diye çalıştırıyorlar gecenin bu yarısı terminallerde? Bu hamur çok su götürür evlat dedi. Boş ver. Boş ver, değiştir hadi. Hem sen arıyor musun ki babanı? Sustum.
Benim babam yok dedim. Küçükken ölmüş, görmedim. Anladım dedi. Anladım. Sen ondan kızıyorsun benimkilere. Ne demek istedin amca dedim. Altmışındaydı. Ayakkabılarımı boyuyordu. Benim babam da boyacıydı evlat dedi. Bu baba mesleği yani. Otuz sene oldu ben de görmedim babamı. Öldü mü kaldı mı bilmiyorum. Bu yüzden de benimkilere kızamıyorum. Değiştir evlat, değiştir dedi. Utanarak vurdu ayağıma.